Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG'sine Kobani'de darbe vuruldu. komun taziye mesajı gönderdiği PKK YPG'nin üst düzey bir ismi daha imha edildi. Darma dağın ettik. imha ettik. Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nda öldürülen terör örgütü mensupları YPG PKK'ları teröristler için taziye mesajı yayınlaması Türkiye cephesinde tepkiyle karşılandı. Alçak bunlar. Bunlar kalkıp Türkiye müttefiki sizinle. Ay dost ülkeyiz biz. Stratejik ortağız. Hikaye bunlar. Sevsinler sizin stratejik ortaklığınızı alçaklar Türkiye'ye yapmadıklarınız kalmadı. Terör mensuplarını doğurup doğurup böyle efendim normalde biyolojik olarak 9 ay 10 günde doğrulur. Amerika Birleşik Devletleri 10 günde bir terörist doğur. Yani böyle devamlı tak tak atıyor doğuruyor. Bunlar karaktersiz ve teröristleri ülkelere salıyorlar. O ülkeleri karıştırıyorlar. En radikal örgütleri doğuran Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'ne ne dost olur ne de post olur. Ayı postu bile olmaz efendim.